Bak Çoşkun, kuru kabadayılığın anlamı yok. Gel doğruyu konuşalım. Benim de önüme bir gölge çıktı.
Sahi mi lan? Demek senin de önüne çıktı ha?
Evet! Kurtuluşu tüymekte buldum. Silahlıydı, yoksa ikiye katlardım, bilirsin beni.
Bu Kazım olmasın? Çok uyuz oluyorum ona da.
Ben de uyuzum. Kompleksli adamın tekidir o. Bu yüzden her numara beklenir o keltoştan.
Ha?
Affedersin, senin kel olduğunu unuttum.
Nasılsınız Şehnaz Hanım?
İyiyim Kazım Bey, siz nasılsınız?
Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Buyurun, bir arzunuz mu vardı?
Yok, geçiyordum da şöyle bir uğradım. Bir kahve alacağım vardı biliyorsunuz. Ayrıca öğrenmem gereken şeyler var.
Ne gibi şeyler?
Seni koruyan gölge.
Hı? Ne gölgesi?
Baş başa kalsak daha rahat konuşuruz, değil mi canım?
<laughs> Ne demek istediğinizi anlamadım ama kahve değil, içki muhabbeti istiyorum. Bu da otelde olmaz. Dediğin gibi ikimizin baş başa olabileceği bir yere gidelim.
Neden olmasın?